kendine şu sözleri söylemeyi bırak hayatın değişsin. Eğer hayatının değişmesini istiyorsan o zaman bazı cümleleri söylemeyi bırakacaksın. Bunları hayatından çıkaracaksın. Yani kelime hazinelerinden bunları çıkar. At, çöpe at, gitsin. Eğer hayatını pozitif manada gerçekten değiştirmek istiyorsan o zaman bu videoyu sonuna kadar izle ve hayatına yansıt. Peki ilk cümle ne? Unutman gereken söylememen gereken cümle nedir? Ben yapamam cümlesi. Bu cümleyi sen ilk dünyaya geldiğinde bilmiyordun. Bunu sana sonradan öğrettiler. Öğrenilmiş çaresizlik diyorlar buna. Çaresizlik cümlesi yapamam, beceremem, olmuyor. Bu cümleler ve buna benzeyen cümleleri hayatından çıkar. Çünkü bu öğrenilmiş çaresizlik sana öğretilmiş. Sen daha önceden bu cümleleri duymadan önce yapabileceğine inanıyordun ve söylüyordun ben yapabilirim diyor. Ama sana elleme dokunma dediler. Dünyaya geldikten 18 yaşına kadar bir insan 144 bin ile 455 bin arasında olumsuz cümleyle ile programlanıyor. Telkin cümlesi, negatif cümle diyorlar buna. Çaresizlik cümlesi, öğretilmiş çaresizlik. Bu başkalarının sana söylediği cümleler. Bunlar sana ait değil. Bunu bırakacaksın. Yani ben yapamam cümlesini hayatından çıkan eğer hayatını pozitif manada değiştirmek istiyorsan bunu kendine söylemeyi bırakacaksın. Peki bunun dışında kendine söylememen gereken başka hangi cümle var? Bu benim sorunum değil. Ben suçlu değilim, o suçlu. O sorun onun yüzünden oldu. Ben gelecektim ama tekeri patladı. Zamanda yetişecektim fakat yağmur yağdı. Yani sorumlulukları başkalarına yüklemeyi bırakacaksın. Bahane üretmeyi bırakacaksın. Mazeret üretmeyi bırakacaksın. Bunları içeren bütün cümleleri hayatından çıkar. Eğer başarılı olmak istiyorsan. Çünkü bu cümleler seni konfor alanına sokarak senin gelişimini engelleyecek. Yani beynin gelişmesini engelleyecek. Beyin gelişmedikçe çürümeye başlar. Dolayısıyla sorumluluğu ele alacaksın. Sorumluluğu alacaksın üzerine ve harekete geçeceksin. Birilerini suçlamak. Bunun dışında söylemeyi terk etmen gereken cümle şu. Ben biliyorum. Ben oldum. Doğru yolu gösteriyorsun. Ben biliyorum hocam diyor. Peki biliyorsan niye uygulamıyorsun? Önemli olan bilmek değil, onu uygulamaktır. Bilge olmaktır. Bilge olmak nedir? Bilge olan insan bildiğini uygular. Biliyorum diyen insanlar genellikle öğrenmeye kendini kapatan insanlar yani öğrenmeyi engelleyen en büyük yalan cümle nedir? Biliyorum cümlesi. En tehlikeli cümle aslında biliyorum. Tamam mı? Her seferinde aynı örneği veriyorum belki ama kişi 120 kilo, kilo vermek istiyor. 120 tane diyet kitabı okuyor. Yani 120 tane teknik biliyor. Ama hala zayıflayamıyor. Neden? Çünkü ben biliyorum Konfor alanına giriyor çünkü. Geliştirmiyor ki. Ben nasıl olsa zayıflamayı biliyorum diyor. Ama harekete geçmiyor. Bardak dolu. Bardak dolu olunca sen üzerine bir şey ekleyemiyorsun. Ben kişi o bardağın içerisindeki bilgiyle yani güncellemediği o su öyle düşün o bilgi yıllarca orada kaldıkça ne oluyor? Renk değiştiriyor, küfleniyor, çürüyor. Hani şey gibi düşün. Senin telefonun her hafta kendini güncelliyor değil mi cep telefonu? Eğer güncellemezse ne oluyor? Yavaş çalışıyor veya sana sıkıntı oluşturuyor. Devamlı sen telefonu kullanmakta zorlanıyorsun. İşte hayat da böyle ben biliyorum diyerek kendini güncellemezsen, gündemde tutmazsan, öğrenmeye kapatırsan telefondaki gibi hayatın yavaşlıyor. Kullanamıyorsun hayat. Bilge insanlar ise öğrendiklerini uygulayan ve devamlı öğrenmeye açık insanlar. Kendini güncellemeye açık olan insan. Biliyorum diyen insanlar neyi bilmediğini bilmiyor. Yani ihtiyacı olan bilginin ne olduğunu bilmiyor. Bilmediği için Eski bilgiyle, eski kafayla yani eski tas, eski hamamla devam etmeye çalışıyor ve her zaman burnun üzerine düşüyor. Burnuna düştükçe de neden olduğunu anlayamıyor. Çünkü o her şeyi biliyor. O kadar. Dolayısıyla bu cümleyi hayatından çıkar. Ben biliyorum cümlesini hayatından çıkararak öğrenmeye kendini aç. Bunun yanında şu cümleyi de hayatından çıkar. Ben kendimi affedemiyorum. Ben pişmanım keşke ben çok kötü insan diyerek kendini ne yapıyorsun yaftalıyorsun kendine bir mühür koyuyorsun tamam mı benden bir cacık olmaz inanç kalıbı koyuyorsun ve gelişime ilerlemeye hedefe doğru yol almaya kendini kapatıyorsun ben yetersiz ben affedim çok büyük hata. diyerek aslında tuzağa düşüyorsun bu cümle seni ileri taşıma çünkü bu cümleyle aslında içindeki küçük çocuğu zedeliyorsun. Devamlı ona darbe indiriyorsun. O içindeki çocukla barışman gerekirken onun kalbini kırıyorsun. Bu da seni kısır döngünün içerisine sokuyor. Hani bu çark var ya, o çarkın içerisinde bir türlü çıkamıyorsun. Yetersizlik hissediyorsun, özgüvenin düşüyor, özsaygın düşüyor. Devamlı o çarkın içerisinde dönüp dönüp duruyorsun ve ömrünü böyle israf ediyorsun, zayi ediyorsun ve yıllar geçiyor. Onca yıllar geçiyor ve sen yine aynı yerdesin, aynı halde devam ediyorsun. Dolayısıyla kendini suçlayıcı, kendini aşağı gören, sana yetersizlik hissi veren, senin özsaygını saygını düşüren cümlelerin hepsinden Kendini uzak tut. Burada önemli olan balansı, dengeyi yakalamak. Yani ifrat ve tefrit diyorlar. Ne ukala ol, her şeyi biliyorum ben. Neden? Ben yapamam, ben bilmiyorum, ben acizim, ben çok kötüyüm, ben nicdansızın önde gideniyim. Bu cümleleri söylemeyi bırak kendine. Ortada kal, balans, denge, tamam mı? İfrat ve tefrit değil, o çizgi ortasında ilerle her şeyin fazlası ve azı zarar veriyor. Mesela çok fazla su içmek insana zarar verir. Ama senin içmen gereken su nedir? Kilona göre 2,5 veya 3 litredir. 5 litre sana zarar verir. Peki 1 litre su içersen bu da sana zarar verir. O yüzden ortasını bulacaksın. Önemli olan sana sağlıklı olan dengeyi bulmak. Tamam mı? Onu nasıl anlıyorsun? Senin verilerin tamam mı? Boyun, posun, kilo neyse analiz. Karşındaki kişi bunu uzman biliyor sana diyor ki arkadaşım diyor senin boyun posuna göre senin içmen gereken su 3 litre diyor ve 2,5 litre diyor ve 2,7 diyor. Sana onu doğrusunu söylüyor analizden sonra söylüyor ama sen kendi kafandan yok su çok faydalı ben 5 litre su içeyim dersen kendine zarar verirsin böbreklerine zarar verirsin hayatına zarar verirsin kalp krizi geçirirsin Allah korusun ama bunun yanında şunu da söyleyeyim sana. Yok ben araştırdım okudum tamam mı? Bir litre su yetiyormuş bir insana diyerek sadece bir litre su içersen yine zarar verirsin. O yüzden bir uzmandan bilgi al. Yani sana seni analiz eden, seni test ile anlayan kişi sana en doğrusu nedir? Onu sana söyleyecektir. Uzmandan bilgi alacaksın. Uzmana danışacaksın. Sana birebir danıştığın kişi yol gösterecektir. Bu biraz önce verdiğim örneğe göre sen de sana iyi gelen cümlelerin hangisi olduğunu, hangi cümlelerin sana zarar verdiğini, neyi söylememen gerektiğini ve neyi söylemen gerektiğini anlayabilmen için bir uzman olacaksın. O sana senin ihtiyacın olan, seni ileriye taşıyan cümlelerin neler olduğunu söyleyecek. Böylelikle içindeki potansiyeli sen de açığa çıkararak arzuladığın hedefe ulaşacaksın. Eğer bu konuda sana da yardımcı olmamızı istiyorsan bizimle iletişime geçebilirsin. Bizimle iletişime geçebilmek için yapman gereken bu videonun altındaki linke tıklamak, formu doldurup göndermek. Ön görüşmede seni özel analiz ederek sana iyi gelen cümleleri tespit ederiz. Bu cümleleri sana hangi stratejiyle kullanman gerektiğini söyleriz. Sen de bu cümleleri kullanarak arzuladığın hedeflere ulaşabilirsin. Şimdi aşağıdaki linke tıkla, formu doldur ve gönder. Ön görüşmede görüşmek dileğiyle hoşçakalın.